Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 12 Aralık 2024 Perşembe. Görüldüğü üzere saatler 19.40 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Reeder Teknoloji hissesi Reeder olacak. Bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satanı AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST 100'le başlayalım, ardından da Reeder'a geçelim. BIST 100 endeksi bugünü neredeyse nötr geçti. Burada %0,0016 pozitif gösterse de aslına bakarsanız neredeyse seans açılışıyla birebir aynı noktada demek yanlış olmaz. 10.058 puandan günü kapattı. Dün de zaten bu seviyeden günü kapatmıştı BIST 100 endeksi. Reeder ise halen BIST 100'den negatif ayrışmaya devam ediyor maalesef. Sabah seans açılışında bir 15 liranın üzerini denedi. Maalesef bu noktada yine gelen satışlarla görüldüğü üzere alçalan tepeler halinde geri çekildi ve günü de 14.66 ile tamamladı. Hissede gün içi görülen en düşük rakam 14.61 ve gün içi görülen en yüksek rakam da 15 TL olarak kayıtlara geçti. 15 TL biraz önce söylediğim üzere sabah saatlerinde şuralarda saat 10.20 sularında görülen rakam idi. Reeder Teknoloji'de bugün hacme baktığımızda 25 milyon 563 bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da TL karşılığı 377 milyon 990 bin lira olarak gerçekleşmiş, yaklaşık 378 milyon TL'lik hacim rakamı diyebiliriz. Buna da değindikten sonra bir de birlikte kapına bakalım. Bugün için gelen yeni bir kap bildirimi yoktu ben video başlarken ama yeniden bir kontrol edelim birlikte. Görüldüğü üzere son bir haftada gelen yeni bir kap bildirimi yok. Hissenin üzerindeki satış baskısı bir türlü sona ermiyor. Maalesef son videolarının hemen hemen hepsinde söyledim bu durumu. Nedir o? Sık sık zaten soru geliyor, hocam bu satış baskısı ne zaman bitecek, ne zaman dönecek diye. Maalesef aynı cevabı vermek durumunda kaldım. Yine aynı şeyi söylüyorum. Nedir o? Anımsanacağı üzere borsada işlem gören tipe dönüştürülen 200 küsür milyon lot vardı. Bunun yaklaşık 160 milyon lotunu sattılar. Ancak arada bir 80 milyon lot gibi bir rakam kalmış idi. Bu 80 milyon lotun ne olduğuna dair bir açıklama gelmedi şirketten. Bunu kurumsal yatırımcıya mı verecekler, tahtadan satma derdine mi girişecekler yine? Yahut nasıl bir strateji izlenecek bu konuda? Maalesef buna dair bir açıklama gelmiş değil.
Bu sebeple de evet dip şurası, buradan sonra artık toparlanacaktır gibi bir söylem içine de giremiyoruz. Şirket umarım tez zamanda doyurucu bir açıklama yapar bu konuda ve borsada işlem gören tipe dönüştürdüğü lotların geri kalanını kurumsal yatırımcıya, yabancı yatırımcıya satma yoluna gider. Tahtadan satma gayretine girişmez. Zira tahtadan satma gayretine girişirse maalesef bu hissenin üstündeki satış baskısının devam edeceği anlamına gelir. Özetle burada şirketin takınacağı tavır ve atacağı adım hissenin hem yakın gelecekteki hem de orta uzun vadedeki durumunu netleştirecek diyebiliriz. Geçelim AKD'sine. Bu arada şuna bir parantez açayım. Genel olarak ne yapalım, çok zarardayım yahut çok tersteyim gibi sorular gelebiliyor. Buna dair Agrot'ta biraz önce çektiğim videoda detaylı şekilde yanıt vermeye çalıştım. Aslında bu konuda müstakil çektiğim videolar da var. Nasıl kademeli alınır, nasıl maliyet düşürülebilir vesaire gibi ama onlar izlenmiyor maalesef. Herkes sadece kendi elindeki bir hissenin videosunu izleyip diğer hisselere dahi bakma gereksinimi hissetmiyor. Ben de diğer hisselerin örneğini söz konusu, yani çekmekte olduğum hissenin içerisinde, o videonun içerisinde vermek istemiyorum ama örneğin bir Astor 67-68 liralardayken HSBC alıma gelmiş, buralardan dönecek gibi demiştik. Oradan 100 liranın üzerine geldi hisse ama izlenmelerine baktık o tarihlerde 100 izlenme, 150 izlenme. Yani küçük yatırımcı olarak sepet yapma gibi bir gayretimiz de yok. Maalesef aldığımız hisseye aşık olma gibi bir durumumuz da oluyor. Bunu sadece Reeder özelinde söylemiyorum. Geçtiğimiz yıllarda pek çok zarar ettiğim işlemde bu tip hatalara ben de düştüm. Bunları hem açık yüreklilikle söylüyorum hem de yatırımcı düşmemesi için de elimden geleni yapıyorum ama izlenme rakamları arkada gördüğümüz istatistiki verilerden maalesef yatırımcının sadece elinde bir hisse olduğunu ağırlıklı olarak ve ondan başka hiçbir hisseyi de ne araştırdığını, hatta o hisseyi bile alırken nasıl alması gerektiği, satarken nasıl satması gerektiğine yönelik olarak da bir çabaya girişmediğini maalesef görmekteyim. Bunu da söyleyeyim. Daha detaylı olarak Agrot'ta dilimin döndüğünce genel anlamda söylemeye çalıştım. Aslında bütün videoların sonunda da söylüyorum. Mutlaka kademeli alıma satıma riayet edin. Parayı minimum 3'e 4'e 5'e bölün. Krediyle borçla mal almamaya özen gösterin gibi. Bunların tamamı borsanın aslında yatırım stratejisinin aslında temeli. Uzun yıllar tecrübelerin sonunda ciddi şekilde edilen zararların sonunda oluşmuş stratejiler ama genel olarak maalesef dinlenmiyor ya da riayet edilmiyor diyelim.
Geçelim Reeder'ın AKD'sine. 12 Aralık 2024 Perşembe günü haftanın 4. işlem gününde Reeder tahtasında alım tarafında garanti ilk sırada görüyoruz. 356 bin lot ile Ziraat üzerinden 310 bin lot alınmış. Halk Yatırım'dan yaklaşık 300 bin lot, Vakıf'tan 271 bin lot, A1 Kapital'den 260 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 1 milyon 800 bin lot alındığını görüyoruz. Satış tarafında İş Yatırım ilk sırada 1 milyon 276 bin lotla, Global'den 1 milyon 236 bin lot satılmış. Bank of America'dan 381 bin lot, Info'dan 339 bin lot, ING'den 23 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 54 bin lot satıldığını görüyoruz. Maalesef diğer kalemi görüldüğü üzere sadece %1,5 seviyesinde burada satış tarafında pay edinmiş. Yani ilk 5 aracı kurumdan satılan mal bugünkü satılan malın %98,5'una karşılık geliyor yaklaşık olarak. Bu ne demek? Maalesef bu şu demek. Kurumsal yatırımcıdan hisse satışının devam ettiğini görüyoruz. Alım tarafına baktığımızda ise bir hayli dağınık bir görüntü mevcut. En çok alan Garanti dahi burada alıcılar arasında %10'luk bir paya erişebilmiş. Diğer kalemine 1 milyon 800 bin lot gitmiş. Bugün tahtada alım yapan alınan her iki lottan biri, hatta daha fazlası diğer kalemine gitmiş. Dolayısıyla piyasaya dağılmış 1 milyon 800 bin lot daha. Bu da maalesef negatif bir AKD'ye işaret eder. Hisse de zaten bu negatif AKD ile birlikte günü %0,41'lik kayıpla kapatmış. Açıkçası pozitif bir AKD olmadığını net şekilde görmekteyiz. 14.65'te 37.600 lot alım emri, 14.66'da 43-44 bin lot satış emri olduğunu görüyoruz kapanışta. Tahtanın tamamında 1,5 milyon lot alım emri, 10 kademe bazında 776 bin lot alım emri olduğunu görmekteyiz. Satış tarafında 14.75'e kadar 10 kademe bazında 200 bin lot satış emri ve tahtanın tamamında yaklaşık 4 milyon lot satış emri olduğunu görüyoruz. Kapanış anında Gedik Yatırım'dan satış yapılmış, alım tarafının ise daha dağınık olduğunu söyleyebiliriz. Durum bu şekilde. Şirketten gelen yeni bir kap bildirimi yok maalesef. Umarım daha önce gösterdikleri dip olan şu seviyelerden geri döner. 14.10'lara 14.17'lere kadar geri çekilmişti anımsanacağı üzere. Buralardan en azından 14 TL'yi artık aşağı kırdırmazlar ve buradan dip oluşumu yapmasını umuyorum. Umuyorumdan başka bir şey söyleyemiyorum çünkü videonun başında da belirttiğim üzere şirket borsada işlem gören tipe dönüştürdüğü lotların satışını tamamladı mı, tamamlamadı mı, yeni lot satacak mı, satacaksa kime satacak, kurumsal yatırımcıya mı satacak, tahtada mı satacak, ne yapacağına yönelik olarak doyurucu bir açıklamada bulunmuyor. Bu nedenle de umuyorumdan başka bir ibarede de bulunamıyoruz an itibariyle.
Mutlaka borsada işlem yaparken paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alıma, kademeli satıma riayet edin. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.